Destroy the objective.
Ya ben yukarıda balkondan bir bakayım. Yukarıdayım balkonda. Aynı yerde A'ya bakıyorum.
Ortada midde iki kişi var. Middeler. Helikopterin orada.
Görüyorum bak an orada. İçeri giriyor.
Bomb has been planted.
Ve ben nereye attım aynen.
Ha, siktir. Amına kodumun çocuğu peşimden koşuyor ya.
Alt kattan geliyor. Yo.
Girdi girdi girdi.
Bombayı çöz.
Lost that round. That's not over yet.
Ay birisi.
Ready up.
Neyse. Tamam uzaktan bekle bakmıyorum. Boş ver. Gidiyorum ben de var. <clears throat>
Destroy the objective.
Idiot team. Kim yazıyor? Siktir ya. Kendisin idiot. Az. Nerede?
Middeler.
Kanka çatıda bombada. Yukarıda hala yukarıda.
Tamam dur az bekle az bekle bu. Sen yukarı bakayım.
Kapının orada. Sen yukarıdan merdivenden de al merdivenden.
Merdivenden bakıyor.
Bomb acquired.
Hı.
Tamam.
Nice work. Get ready for the next round.
Ama ben onu niye göremiyorum ya? Komisch.
Destroy the objective.
Ne loji?
Hello.
Hı. Şey,
Nasıl değer?
Ya.
burada burada.
Melek yanında.
Bir daha vardı ama.
We've lost the bomb.
Ay.
Lan amına koyayım.
Scheiße.
Adamlar iki çifter çifter peşimden geliyor ya amına koyayım ya. Solunda.
Oha. Geliyor arkandan.
Helal be.
UAV recon ready for deployment.
Helal.
Adamsın.
Nice work. Get ready for the next round.
Aa, this is very idiot team ya. Adam öyle yazıyor ya. Bakayım şimdi ben.
Bitti, böyle bitti.
Sanki 10 kilo aldı.
Destroy the objective.
Buraya mı gidiyorsunuz? Ortadan hep geliyorlar değil mi? Yanlış mı görüyorum? Bak ya orada.
Bomb dropped.
Of.
Ya nereden vuruyor bana? Nereden vuruyor? Aa orada. İbo senin yerinde. Karşıda. Tam karşıda. Ha orada. Ha orada. Orada.
Aşağıda bak, aşağıda, aşağıda. Altında adam var. Ha kaç.
İçinde dikkat. Tam orada duvarda köşede. Tam Ankaralı. Duvarda köşede içeride.
Last man standing. Finish it.
Her yerdeler amına koyayım. Bu ne lan, sanki 10 kişi.
Hı.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
B'de kalıyorum. Onlarda sniper var mıydı acaba?
Defend the objective.
Düşünüyorum.
Bunlar
A basacak mı?
Hiç bakmadım. Neyse. Tamam.
Mid'de biri var. Mid'de.
Tamam bakalım. Bakıyorum. Tamam. İbo sakın ölme. Adam yanında mı? Bakıyoruz. A'da hiç kimse yok.
Üstümde biri.
Burada mı?
Nice work. Get ready for the next round.
<clears throat>
Defend the objectives.
Hazırsın kabrime gelme istemem. Ne böyle bir kill melek ya.
Dün gördüm.
Bir.
Şu gördüm.
Acaba A'ya mı gidiyor?
A da burada.
Tamam ben geliyorum tamam.
Enemy has dropped the bomb.
Kurtardı lan beni. Bomba burada düştü.
Ya Melek ya.
Kendi base'inde. Tamam.
Nice work. Get ready for the next round.
Avukatlara baksın.
Hı.
Defend the objective.
A temiz.
Tamam.
Bahsederim.
Geliyorum. Kim öldü? B'de öldüler.
Amına koyayım ya. Öldürdü zannettim, öldürmüş. B uzundalar.
Şahitse ben de B'den gittim. Yok. Kaçtım ya B'den.
B'de B'de.
Şimdi B'deyim.
Oha.
Geldi geldi.
Kuruyor mu bombayı?
Bir
Sarı evde biri.
tanesi kasaba girdi galiba.
Adam nereye kaçtı ya? B'deyim ya. Ama adam pusuyor bir yerde.
A'ya girecek onlar.
Ha B'de balkona birisi geldi benim balkonuma. Benim balkonuma diyor.
Bomb spotted.
Bomba çimende düştü bu gel. Vallahi yardım eyle.
A'dalar ikisi de.
It's all up to you now. Finish the mission.
Ben nereye kaçayım ya?
Yukarı çıkıyor bak, çatıya gördüm. Çatıya çıkıyor.
Dur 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 dur.
7 7 7.
They have the bomb.
Helal be.
Adamsın.